...erkek kadına dedi ki... ...seni seviyorum... ...ama nasıl? Kilometrelerce derin... ...kilometrelerce dümdüz... ...yüzde yüz... ...yüzde bin beş yüz... ...yüzde hudutsuz kere yüz. Kadın erkeğe dedi ki... ...baktım dudağımla... ...yüreğimle... ...kafamla severek, koklayarak, eğilerek, dudağına, yüreğine, kafana. Şimdi ne söylüyorsam, karanlıkta bir fısıltı gibi sen öğrettin bana. Ve artık biliyorum, toprağın yüzü güneşli bir ana gibi en son, en güzel çocuğunu emzirdiğini. Fakat neyliyim? Saçlarım dolanmış ölmekte olanın parmaklarına. Başımı kurtarmam kabil değil sen yürümelisin yeni doğan çocuğun gözlerine bakarak sen yürümelisin beni bırakarak kadını sustu sarıldılar bir kitap düştü yere kapalı bir pencere ayrıldılar